Summer Course, Middle School, yaz kursumuzun yeni bir seviyesinde yeniden beraberiz. Hazırsanız başlayalım. Daily Life, günlük yaşam. Wake up, uyanmak. Get up, kalkmak. Brush teeth, dişleri fırçalamak. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Have lunch, öğle yemeği yemek. Have dinner, akşam yemeği yemek. Take a nap, kestirmek, şekerleme yapmak. Go to school, okula gitmek. Come home, eve gelmek. Do homework, ev ödevi yapmak. Study, ders çalışmak. Play with friends, arkadaşlarla oynamak. Meet friends, arkadaşlarla buluşmak. Run errands, gündelik işler yapmak. Take care of the plants, çiçeklere, bitkilere bakmak. Take a guitar course, gitar kursu almak. Rest, dinlenmek. Wash the clothes, giysileri, çamaşırları yıkamak. Take a piano course, piyano dersi, piyano kursu almak. Do the ironing, ütü yapmak. Visit relatives, akrabaları ziyaret etmek. Play soccer, play football, futbol oynamak. Do sports, spor yapmak. Go online, internete girmek. Watch cartoons, çizgi film izlemek. Get dressed, giyinmek. Play chess, satranç oynamak. Take a shower, duş almak.
Attend a drama club. Bir drama kulübüne katılmak. Take folk dance courses. Halk dansları kursları, dersleri almak. Read a book. Kitap okumak. Play tennis. Tenis oynamak. Play volleyball. Voleybol oynamak. Arrive at school. Okula varmak. Play computer games. Bilgisayar oyunları oynamak. Help mom. Annemize yardım etmek. Listen to music. Müzik dinlemek. Go to bed. Yatağa gitmek. Telling the time. Yani zamanı, saati söylemek. Şimdi saatleri nasıl sorarız ve nasıl cevap veririz onu öğreneceğiz. What time is it? Veya what is the time şeklinde söyleyebiliriz. Saat kaç demek. O'clock. Tam saatlerde kullandığımız bir ifadedir. Örneğin, it is five o'clock. Saat beş. It is three o'clock. Saat üç. Evet, şimdi past. Geçiyor, geçe demek. Yani üçü beş geçiyor, onu yirmi geçiyor gibi. Evet, örneğimizde it is ten past five. Yani beşi on geçiyor. İlk önce dakikayı söylüyoruz, sonra saati. It is twenty past six. Yani altıyı yirmi geçiyor. İlk önce yine dakikayı söylüyoruz, sonra saati. To, e, var demek. altıya on var, beşe on var gibi ifadelerde to'yu kullanırız. It is ten to six. Yani altıya on var demek. Yine gördüğünüz gibi ilk önce dakikayı söylüyoruz. It is ten to seven. Yani yediye on var. İlk önce dakikayı söylüyoruz.
Half yani buçuk, yarım. Bu ifadelerde saat yedi buçuk, altı buçuk derken half'ı kullanacağız. Örnek, it is half past seven yani yedi buçuk. Past geçiyor demek. It is half past two yani iki buçuk. Quarter çeyrek. Çeyrekli ifadelerde kullanacağız. on ikiyi çeyrek geçiyor gibi. It's a quarter past twelve. on ikiyi çeyrek geçiyor. It's a quarter to six. altıya çeyrek var. Evet, bir de saatlerde A M ve P M ifadelerini kullanıyoruz. A M gece on iki ile öğle on iki arasında A M saat dilimi. Gündüz on iki ile gece yirmi dört arası yani on iki arası P M ifadesini kullanıyoruz. Örneğin it is five A M yani bu sabah beş olduğunu gösteriyor. It is five P M ise akşam olduğunu gösteriyor. Resimden de anlıyorsunuz. Evet, şimdi the simple present tense yani geniş zaman. Bu geniş zamanda Türkçedeki gibi arkadaşlar mesleklerimizi, saati, zamanı, bir şeyin yerini, adımızı anlatırken kullandığımız bir tense. Aynı zamanda günlük aktivitelerimizi, genel gerçekleri, alışkanlıklarımızı anlatırken de fiiller kullanarak kurduğumuz cümle yapılarını göreceğiz. Şimdi öznelere bir bakalım. I, ben demek, you, sen demek, he, erkekler için o, she, kızlar için o, it, hayvanlar veya cansız varlıklar için, we, biz demek, you, siz demek, they, onlar demek çocuklar. Ve bunlarla da I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are ve they are şeklinde cümlemize başlıyoruz. I am Ted. Ben Ted'im. You are strong. Sen güçlüsün. He is a student. O bir öğrenci. She is a nurse. O bir hemşire. It is a mammal. O bir memeli. We are at home. Biz evdeyiz. You are Late. Siz geç kaldınız. They are English. Onlar İngiliz. Olumlu cümlelerimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, simple present tense'te yani geniş zamanda da içinde herhangi bir fiil, eylem, bir iş barındırmayan, yani yeme, içme, koşmak gibi fiiller olmayan isim cümlelerini, durum cümlelerini bu şekilde yapıyoruz. Şimdi geldik olumsuz cümlelere. Bu kurduğumuz cümleleri olumsuz yapmaya başlıyoruz. Tabii ki hepsinin yanına, yani am is are'ın yanına not koyarsak cümlelerimiz olumsuz şekle dönüşmüş oluyor. Yani I am not Ted. Ben Ted değilim. You are not strong. Sen güçlü değilsin. He is not a student. O bir öğrenci değil. She is not a nurse. O bir hemşire değil. It is not a mammal. O bir memeli değil. We are not at home. Biz evde değiliz. You are not late. Siz gecikmediniz. They are not English. Onlar İngiliz değiller. Evet, olumsuz cümlelerimizi de bu şekilde kuruyoruz çocuklar. Evet, şimdi soru formumuzda, question formda am is are'ı başa aldığımızda question, yani cümlelerimizi soru şekline, yes no soru şekline dönüştürmüş oluyoruz. Baş harflerin büyük olmasına ve sonuna da bir soru işareti koymayı da unutmuyoruz. Evet, şimdi am I Bobsy? Ben Bobsy miyim? Are you strong? Sen güçlü müsün? Is he a student? O bir öğrenci mi? Is she a cook? O bir aşçı mı? Is it a seal? O bir fok mu? Are we at school? Biz okulda mıyız? Are you late? Siz geç mi kaldınız? Are they English? Onlar İngilizler mi? Şeklinde cümlelerimizi de yes no soruları olarak tamamlıyoruz. Evet, şimdi yes no sorularımıza, evet hayır sorularımıza, örneklerimize bir bakalım. Are you a student? Sen bir öğrenci misin? Yes, I am. No, I am not şeklinde cevap verebiliriz. Is he a student? O bir öğrenci mi? Yes, he is. No, he isn't. Yani evet, o bir öğrenci, hayır, o bir öğrenci değil şeklinde cevap verebiliriz. He zamirinin yerine Ali de olabilir, Ahmet de olabilir, Jack de olabilir.
Evet, şimdi am is are'la kurduğumuz fiilsiz cümlelerden sonra, yani durum cümlelerinden sonra sıra geldi fiilli, eylemli, içinde bir iş barındıran cümlelerimize. I, you, we, you, they olunca öznelerimiz feed yalın halde, yani beslemek olan fiilimiz yalın halde kullanıyoruz. Yanına da nesneyi koyuyoruz. Dogs. I feed dogs. Ben köpekleri beslerim. Öznelerimiz tekilse he, she, it gibi fiilimiz feed'e s takısını koyup yanına da nesnemizi yerleştirebiliriz. Evet, olumsuz cümlelerimize geldiğimizde yine öznelerimiz belli. I, you, he, she, it, we, you ve they. Bunlardan sonra normal olarak önce fiillerimizi koyuyoruz. Yanına nesnesi. Evet. Don't'u, doesn't'ı ve yine don't'u tekrar uygun olan yerlere yerleştirip cümlemizi tamamlıyoruz. Evet, şimdi olumsuz cümlelerimizi yaptıktan sonra anlam değişikliklerine bir göz atalım. I don't feed dogs. Ben köpekleri beslemem. Bu kötü bir şey tabii ki. You don't feed dogs. Sen köpekleri beslemezsin. He, she, it. O köpekleri beslemez. We don't feed dogs. Biz köpekleri beslemeyiz. You don't feed dogs. Siz köpekleri beslemezsiniz. They don't feed dogs. Onlar köpekleri beslemez. Türkçe'ye de çevirdiğimizde bu şekilde cümlemizi tamamlamış oluyoruz. Soru şeklinde öznelerimizden sonra fiillerimiz gördüğünüz gibi zaten yerinde. I feed dogs. Ben köpekleri beslerim. Bu olumlu bir cümle. Bunu soru yapmak için başına do'yu getireceğiz. He, she, it olunca does'ı getireceğiz. We, you, they olunca yine do'yu getirip evet, evet, evet. Şimdi soru şekline çevirmiş olduk. Tabii ki buradaki s'i de gönderiyoruz ve soru işaretini koymayı da unutmuyoruz. Do I feed dogs?
Ben köpekleri besler miyim gibi Türkçe şeklinde bunu da ifade edebiliriz. Do you feed dogs? Sen köpekleri besler misin? Veya does'la da yine does he, he de olabilir, she de olabilir, Ali de olabilir, Jack de olabilir. Onlar, o, biz, her şey olabilir çocuklar. O köpeği besler mi? Biz köpeği, köpekleri besler miyiz? Buraya köpekler yerine istediğimiz nesneyi de koyarız. İstediğimiz cümleyi de artık kurabiliriz. Evet, dediğimiz gibi yes no questions, yani evet ya da hayır soruları. Çünkü bu sorulara biz yes no soruları diyoruz. Cevapları çünkü ya yes ile ya da no ile ifade edilir. Do you feed dogs? Sen köpekleri besler misin? Yes, I do. No, I don't. Evet, beslerim. Hayır, beslemem. Diğer örneğe bakalım. Does he feed dogs? O köpekleri besler mi? Yes, he does. No, he doesn't. Evet, o besler. Hayır, o beslemez. Örneklerimize bakalım. I play with my dog. Ben köpeğimle oynarım. Fiilimiz play, oynamak. She olunca öznemiz play fiiline s takısını eklemeyi de unutmuyoruz. She plays with her dog. Yani o köpeğiyle oynar. I go cycling. Ben bisiklet sürmeye giderim. Özne he olursa go fiiline bu defa es ekini de ekliyoruz. He goes cycling. O bisiklet sürmeye gider. My mom dries the clothes. Çocuklar, bazı fiillerde sonu y ile biten ve y'den önce bir sessiz harf olan fiillerde y harfini çıkarıyoruz ve yerine I E S, yani E S de diyebiliriz. Bir ek getiriyoruz. My mom dries the clothes. Yani benim annem çamaşırları, giysileri kurutur. I don't eat spaghetti. Ben spagetti yemem. We don't like to travel by plane. Biz uçakla seyahat etmeyi sevmeyiz. She doesn't swim. O yüzmez. Bunlar hep olumsuz cümleler. He doesn't do sports on weekends. O hafta sonları spor yapmaz.
Do you learn different languages? Sen farklı diller öğreniyor musun? Yes, I do. No, I don't. Evet, öğreniyorum. Hayır, öğrenmiyorum. Does he cook meal? O yemek pişirir mi? Yes, he does. No, he doesn't. Evet, pişirir. Hayır, pişirmez. Days of the week. Yani haftanın günleri. Monday, pazartesi. Tuesday, salı. Wednesday, çarşamba. Thursday, perşembe. Friday, cuma. Saturday, cumartesi. Sunday, pazar. What day is it today? Günleri sorarken de böyle soruyoruz çocuklar. Bugün günlerden nedir? It is Monday. Pazartesidir. Months of the year. Yılın ayları. Evet, şimdi ayları öğrenelim. January, Ocak. February, Şubat. March, Mart. April, Nisan. May, Mayıs. June, Haziran. July, Temmuz. August, Ağustos. September, Eylül. October, Ekim. November, Kasım. December, Aralık.
Thanks for watching us. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.